Sahilde son durum. Denize bak. Geçen seferkinde daha kötüydü ama yine baksana. Ay Barış ya. Ne hale gelmiş. Denize bakar mısınız? Renge bakın. Pisliğe bakın. Abo. Onlar ne?
Sökmüş getirmiş işte. Sümer ne ne varsa getirmiş.
Ay. Çok kötü arkadaşlar ya.
Bunlar pırasa gibi duruyor.
Vallahi aynı pırasa gibi. <laughs> Tövbe estağfurullah.
Bunlar olmasın.
Bu arada herkese yeni bir günden, yeni bir videodan selam olsun. Evet arkadaşlar, Barış'ın çarşıda işleri vardı. İlla sen de gel dedi. Dedim ben gelmeyeyim, çok ısrar etti. Yağmur da yağmıyorken sabah hastaneye gidemedim maalesef, kötüydü. Ha, sen konuş. Eşim de ya Barış paçanı düzelt. Öbür öbür. Eşim şimdi bankaya gidecek. Ben Aksu'yu falan dolaşacağım. Pazara uğrayacağım. Öyle sonra buluşuruz, biraz gezeriz. Baksanıza yani öylesine indiğim o kadar belli ki. Böyle bugün niyeyse yatmak istedim ama yatamadım da. Hadi gidelim o zaman. Sahil gösterdim size, bayağı bir kötü. Çalışmalar devam ediyor. Şöyle geçerken kornişon buldum da iki kilo alıyorum. En azından biraz yapmış olayım. Kelek de var, acur da var. Anneminkiler. Buralarda oluyor da pazarda artık yok. yetmiş lira kilosu. Şöyle iki kilo aldım da beyefendi haftaya olmaz dedi. Vallahi bulursam şimdi dört kilo birden almak ne bileyim zor olur diye düşündüm. Aslında pişman da oldum da. Neyse. Yine dolaşmadan kendime yük ettim. Arabada ta nerede? İyi vallahi yağacak gibi değil şu anlık da. Açmış bayağı. Havadan dolayı sadece bu kadar tezgah var malum. Ne yapsınlar? Şimdi ben Aksu'ya gideceğim ilk. Ablam bir şey yazdı da bakacağım şimdi. Bakın bizim aldığımız bardaklarda hem markası farklı sadece. Kampanya iki yüz T L. Ay kanıma girmeyin. Şu da güzelmiş. Ama benim amacım güzel, ihtiyacınız varsa bakın iki yüz T L. Ee, şeye bakacağım ben. Şu hani beğendiğim. Heh, şuna bakacağım.
Arkadaşa bir baktırayım da. Bunu bir herhangi bir sorun olmasın sonuçta emaye ama baksanıza ya. Bunları daha önce de beğenmiştim ya. Şuna bir bakacağım şimdi. Paketli geliyormuş zaten. Vuruğu falan olmasın da. Yok değil mi?
Yok, sıkıntı olmaz. Paketli ya böyle. O yüzden bir sıkıntı olacağını zannetmiyorum.
Tamam. Tamam canım. Onu alayım. Çok tatlı abla kardeşle karşılaştım. Filyos'ta oturuyorlar. Almanya'dan gelmişler. Valla ismini söyledi ama unuttum. Resim çektirdik. Buradan öpüyorum tekrardan. Şunları şimdi arabaya bırakayım. Ondan sonra tekrar Aksu'ya gireyim. Böyle dolaşamadım çünkü. Hem de sizlere de çekeyim. Değişik neler var. Ee, şey, pazara da uğrayacağım ya. Bunlarla zor olmasın. Barış gelmeden arabaya bırakayım. Anahtar Allah'tan bende. Allah şifa versin. Ambulans acı acı geçiyor. Araba bana o kadar uzak geldi ki şimdi. Elimde böyle gözüküyor ama ağırmış. Barış'ın da işi bitmiş. Hemen arabaya bunları bırakayım. Dediğim gibi pazara geçeriz. Biraz dolaşırız. Bayağı kış geldi arkadaşlar ha. Şaka gibi. Evkur'a geldim. Fiyat bakacağım. Ablama, e, ablam daha doğrusu bunlardan istiyor da eniştem de alacak. Farklı bir markaya bakmış. Esas ilk buydu da. Şunlar oluyor herhalde. Fiyat bilgisi alacağım da. Ha, yazıyor gerçi. Bu ne kadarmış? Bu on üç bin liraymış peşin. Taksitli on beş. Ben neyse çok heves etmedim de ablam çok istiyor bunlardan. Kolay gelsin.
Bu filtre, buradan su konuyor.
Hı hı. Hediye de şunlar mı?
İster kahve makinesi, ister blender sık, ister smoothie blender.
Hmm, güzelmiş.
Şu da on üç bin lira. on üç küsür. Şu.
O da S C iki modeli.
O eski yani şu veya şu olur.
Bu veya bu. Makineye baktık. Buhar makinesine. Barış da beğendi. Ben zaten beğenmiştim. <laughs> Beğendin değil mi? Hatta sana alayım dedi. Dedim sonra bakarız. <laughs> Neyse işin şakası, pazara geçeceğiz. Domates, biber bir şeyler bakalım arkadaşlar. Bir de kavanoz almam lazım. Bak ben, ben el hareketi yapıyorum ya. <laughs> Muzur. Buyurun. Para çekiyoruz da. Öyle pazara uğrayacağız yani. Yağmur yağmadan o işlerimizi de halledelim. Dediğim gibi eniştem başka marka bakmış da bu marka daha güzelmiş. Kullananlar varsa yazarsanız yorumlarda seviniriz. Değil mi?
Arıyorum sana var.
Ara, biz Yeşim'le Evkur'da baktık de. Hatta ben de almayı düşünüyorum de. Ne güzel örmüşler. Pazara geldik arkadaşlar. Herkesin elinde bir hünnap poşeti var. Bak şunlar da güzel gözüküyor. Aa burada var. Hünnap ne kadar beyefendi? Barış bak. yetmiş. Dönüşte alalım, evet güzel. Hünnapı gördük. Herkesin elinde var. Seçme mi? Seçtirmezler ama güzel. Almayacaksın mı? Barış seçmediği hiçbir şeyi almak istemiyor. Değil mi?
Şu arka tarafa gidelim de. Bakayım bibere. Güzel bir biber almam lazım. Bak fasulye de güzel. Patlıcan güzel. O biber de güzel. Ben ne bileyim. Patlıcan seçeceğim. Patlıcan iki kilo mu alsam? Közleyebilir miyim ki? Vallahi bilemiyorum işte. Ben bu sene nazar değdi bana herhalde arkadaşlar. Ben iki kilo alayım mı? Bir buçuk iki alayım da. Közleyeyim ya. Zamanı geçiyor neredeyse. Ama güzelmiş. Karnıyarıklık alacaktım ama. Yine buldum güzel salatalık. Görüyorsunuz. Ay. Sonları artık herhalde değil mi? Şekilleri ondan böyle.
Bu aşağı yukarı aşağı aşağı yukarı çok güzel.
Değil mi?
Aşağı.
Ama güzel. Belli. Ben geçen hafta da sizden aldım galiba. Öyle hatırlıyorum.
Hı hı.
Sanki evet. Aynen. Aa, biber alacaktım. Biberden hariç her şeyi aldım ha. Patates soğan alıyorum şimdi. Ha, sen parayı ver. Bunu ben tutayım.
Üç iki değil mi?
Evet elli. İyi yine. Beyaz hünnap bulduk. Nasıl güzel. doksan lira. Poşet alayım da Barış. Poşet poşet ha şurada. Evet alışverişi yaptık. Heybem'den hünnap da aldık.
Gösterelim.
<laughs> Şu an gösteremem. Araba çok uzak kalıyor.
Video kaldıramıyor değil mi?
Ne? Yok yoruldum. Bir de iki kere gittim ya ben.
Hayır, bu ne gösteriyor?
He hünnap şurada da. Ha böyle gösterdim. Barış Bey muradına erdi. Hünnapçı Barış. <laughs> Bir tane bari bahçe bulalım da hünnap ekelim sana. Hünnap dikelim pardon dikelim.
Ne bakayım şey.
Allah'a şükür yağmur yağmadan da evimize gideceğiz.
Ama bak bir şey söyleyeyim.
Heh.
Denedim ben. Mesela böyle canım tatlı bir şey istiyor.
Kesiyor mu?
Hmm. Canım tatlı bir şey istiyor böyle çikolata gibi.
Hı hı.
Bir tane hünnap yiyorsun. Bayağı tok şey yapıyor. Neydi? Ee, o şeyi kesiyor.
O şeyi kesiyor yani.
Tatlı ihtiyacını kesiyor.
Zaten şeker hastaları için de öneriliyor ya. Sağlıklı bir meyve yani.
Bir de böyle şey elmayla ne bileyim armut gibi böyle bir karışım yani.
Karışımı.
Güzel, hoşuma gidiyor.
Sedacığım sana selam olsun canım. Camların açık. <laughs> Hadi gidelim şimdi arabaya. Ekmek alacağız. Bir de son kavanozumuz kaldı. Havada bakın yağdı yağacak gibi.
De bunda.
Ama var ya o şey neydi Allah aşkına. Market çok kalabalıktı. Buranın güzelliğine bak Barış. Sonbaharında kendine ayrı bir güzelliği var. Gerçi artık kışa geliyoruz neredeyse.
Kızarmış tavuk aldık. Arabamıza doğru gidiyoruz. Zonguldak yazımızı arkaya aldık. Hünnaplarımız elimizde. Malzemeleri arabaya koyduk.
Baltalar belimizde.
Ha, baltalar <laughs> belimizde. Biz gideriz ormana. Şöyle şu köfte ekmek çay içtiğimiz yer falan bayağı kötü olmuş da. Böyle bir tur atalım dedik Barış'la. Saç baş birbirine girdi. Saatlerimizi de dört buçuk yaptık bu arada. Sahilimiz mahvolmuş yine, bakar mısınız? Of. Her fırtınada bunu yaşıyoruz valla. İşte bunlar da bilmiyorum yani. Ay ay denize bak. Bu deniz nasıl temizlenir? Kaç gün kendine gelmez. Allah kolaylık versin valla, belediye işçilerin işi de zor. Ha, onları gördüm. Pantolonun şurasına da.
Ne yapıyor?
Valla bilmiyorum bunları ne amaçla yaptılarsa. Baş o taraflara gidiyoruz ama o taraflar kötü bence, gitmeyelim.
Yok abi ben uçak. Oraya kadar geldiysen gidelim.
Baksana buralara kadar hep şey yapıyorlar. Temizliyorlar.
Baksana şimdi.
E bunlar nereden geldi böyle? Geçen sefer böyle buradan atladı o dalga. Herhalde yine öyle olmuş. Ay ne kadar korkunç. Elimi tutar mısın?
Karadeniz kabarmış yine.
Kabarmış ne? Ay Barış bence çok gitmeyelim. Vallahi korktum ben.
Korkma ya, ne olacak sana?
Öyle deme Barış ya. Çok korkunç. Baksana insan denizden korkuyor.
Yok ben korkmuyorum.
Bir arkadaş da demiş ya. Ben denizi her türlü severim de. Barış gitmeyelim oraya kadar. Ben kork.
Abi bir şey olmaz, gel.
Allah korusun şunlar bizi bir alsa kimse de bulamaz.
Alsın yüzü mis gibi. Abi.
<laughs> Ay bak geliyor. Ay Barış, ay Barış yok yok vallahi ben dönüyorum.
Oo, gel gel gel. Gel bir şey olmaz. Allah aşkına gel.
Hayır hayır. Ya <laughs> bakın şahit olun, beni zorla getiriyor arkadaşlar. Elimi de tuttu bırakmıyor. Vallahi korktum diyorum, anlamıyor musun?
Mayday mayday.
<laughs> Ya Barış tamam tamam.
<laughs>
Ay ay.
Sese bak şimdi, sese bak.
<laughs> Ay. Oraya ya tamam vallahi tamam hayır.
Tamam şuraya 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 şuraya.
Bak sinirleniyorum ama.
Oo Yeşim.
<laughs> Lütfen dönelim ya.
Tamam bak iyi izle.
Macera aramaya gerek yok.
Sessiz bak, hiç konuşmayalım, sesi dinle şimdi bak.
Of kalbim çarptı.
Hiç konuşma bir.
Çok kötü. Hele şunlar da şurada balık tutuyor. Dalgalar alıp götürecek de. Böyle bizim bir tanıdık boğuldu biliyor musun? Orada oturduğumuz brandalar falan kalmamış. Gördün mü? Acaba söktüler mi? Fırtına mı kopardı? Böyle buradan aşağıya bak, buralar hep ıslak ha. Kesin buralara gelmiş dün. Buraya şeye geliyor biliyor musun? Suyu.
Evet Yeşim, görüşürüz, bay bay. <laughs> Yani Müge Anlı'da söylerim. Son kez ben onu <laughs> liman arkasında gördüm.
Ay burası geliyor. Burası geliyor. Ay Barış vallahi böyle durdurmak.
Kaç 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 kaç.
Aa, yok yok hadi ben gidiyorum.
Kaç kaç abi kaç.
Hadi hadi. Müge Anlı'ya çıkmayalım.
Yeşim şöyle şu, şuraya çık da şurada fotoğrafını çekeyim.
Tabii tabii.
<laughs>
<laughs> Geçenki gibi atlayayım istersen. Geçen nasıl atladım şimdi götürürüm ama baksana.
Vallahi götürür seni bir anda.
Çok korkunç değil mi ama ya?
Hmm.
Hadi gidelim, macera aramayalım. Bak görüyor musunuz?
Ah.
Az daha beni orada <laughs> yok edip Müge Anlı'ya başvuracaktı. <laughs> Ay tövbe.
Müge Hanım ben onu en son liman <laughs> arkasında
<laughs> Görmedim, duymadım. Liman arkasına gittiğini biliyorum bildirimlerinden. Instagram'da gördüm.
yapma dedim, gitme dedim ama beni dinlemedi.
<laughs> O beni dinlemedi. Korktum ha, vallahi korktum. Abartmıyorum. Ya denizi çok seviyorum ama böyle olunca bir şey geliyor bana denize karşı. Of kış geldi ya.
Yo, Ayaz.
Geldi geldi artık geldi sayılır. Neyse şimdi arkadaşlar ekmeğimiz kaldı. Bir de beş litrelik su alacağım çünkü e, sularımız böyle çamur gibi geliyor dünden beri. Arıtıcı bile şey yaptı böyle dibine kötü olmuş, onu yıkadım sabah. Ondan sonra eve gideriz, aldıklarımızı gösteririz. Kornişonu bilmiyorum bugün yapabilir miyim de közlenmişlerle ay beraber eninde sonunda şeye çıkmadan bir gideydik evimize. Hayırla. Öyle gidelim hadi bakalım. Evde işler bizi bekliyor. iki kilo patlıcan aldım. iki kilo hatta iki buçuk kilo e, közlenmiş biber aldım. Onları bu akşam ay kırmızı biber.
Közlenmiş biber değil ki. Ha.
Ben var edit yaparken bazen kendime çok gülüyorum. Öyle. Şimdi şoktan çıktık da Barış'ınki burada. Yaş mama aldı bir tane. Şöyle suyumuzu aldık. Yine şoktan da bir şeyler aldık. Şey kavanoz bulamadım da BİM'e bakacağım arkadaşlar. Akşam yağmur yağarsa çıkamayız dedik de yaş mayı aldı Barış.
Lan lan oğlum lan. Şu sevgiye bakar mısın?
Şurada da abi biz giderken ekmek veriyordu ona.
Gel kızım gel.
Çok aç dedi.
Gel kızım gel.
Bak bak.
Gel aşkım.
Hadi ye, afiyet olsun.
Ha. Hı. Hmm.
Nasıl severek yiyor ha. O da jöle gibi bir şey var onda.
İşte yağ falan ya.
Ya değil mi?
Hı.
Afiyet olsun sana.
Hı.
Şimdi bunları arabaya bırakacağız. BİM'e gideceğiz. Yiyor mu?
Bak bak bak. Bak Yeşim teyzesi. Şunun güzelliğine bir bakar mısın? Hele şu kuyruğa.
Nasıl yiyor?
Hele şu. Hele şuna hele.
Yaren olsa Yaren de şimdi hemen kucağına alırdı. Hadi o yesin, biz gidelim mi?
İyi gidelim.
Suyu falan şunu arabaya bırakalım. Çarşıdan almadım. Barış da Migros'a baktı. Bim'de de yok, Şok'ta da kavanoz yok. Şu ileride ablamın evine giderken bir şey var böyle, hırdavatçı gibi. Bilmiyorum orada da var mıdır? Tüh be. Yok. Orada? Orada da yok. Şöyle ufak tencereye hemen bir makarna suyu koydum. E, şoktan çamaşır suyu almıştım. Onu yerine koydum. Yaren patos istedi. Ben biskrem seviyorum. Bir de bu Altınbaş'ın e, şu çayı indirimdeydi ama unuttum. Mandalina aldık. Kavanoz bulduk. Dört tane aldık. E, pazardan neler aldık? Şunu Heyben Market'ten aldık. Bir kilodan bir tık fazla. Dereotu, maydanoz, iki kilo patlıcan var. Közleyeceğim. Havuç var. Burada kızarmış tavuk var. Salatalık otuz beş liraydı ama güzeldi. Daha sonra patates, soğan, üç kilo patates, iki kilo soğan. Biber çok güzeldi. Baksanıza su gibi. elli liraydı. E, bu biber de yirmi liraydı. Ben elli liralık aldım. Bunları güzel yıkayacağım. Yemekten sonra hemen közlemem lazım. Şunu da size gösterdim ya, manavdan aldım. Fiş de burada. Kaç lira vermişim? yüz kırk lira vermişim. Şurada da bir tane ekmeğimiz var. Bunu güzel suya koyalım. İlk turşuyu yapayım. Ee, sonra patlıcanla hemen biberi közleyeyim. Yani bugün de akşama kadar herhalde mutfaktayız. Buna da şöyle yemekten sonra bakarız arkadaşlar, geniş bir zamanda. Yaren terziye gitti. O gelene kadar ben makarnamı biraz ağırdan aldım. Şimdi haşlayacağım. Ee, şeyi yaptım. Neydi? Salatalıkları suya koydum. Bayağı bir yıkayacağım. Bir de sularımız da bir kötü ki bugün. Bir de patlıcan, biber hepsini yıkadım arkadaşlar. Şimdi makarnayı haşlayayım. Ondan sonra soframızı kuralım bakalım. Şimdi suyumuz kaynıyor. Biz yemeğimizi yedik. Karı koca mutfağa girdik. Şimdi arkadaşlar ben e, iki kilo almıştım. Hani birden şey olmasın dedim, böyle yapamam diye. E, bir patlıcana pişman oldum. Çünkü sadece iki poşet çıktı. Az aldım. Neyse alırız ama. Bir sefer Barış bir kafanı çekebilecek misin? Bir sefer böyle dört kilo falan alırsam yeter diye düşünüyorum. Şimdi her zaman yaptığım tarif, sıcak suyla yapacağız. Bunların üstünü mecbur biberle doldurdum. Çünkü dediğim gibi patlıcanımız, aman kornişonumuz az geldi. Ben şöyle bakın gösteriyorum. Dolu dolu koymuyorum ama bir buçuk yapmaya çalışıyorum. Çünkü bir sene bir yaptım. Bize az geldi. He, siz tuzsuz yiyorsanız bir kaşık koyun. Bu turşuyu Yozgat'tan beri yaparım ve benden görüp yapan çok arkadaşım olmuştur. Gerçekten garantili bir tarif.
Suyumuz kaynıyor. Bu arada çok güzel yıkadık. Ve böyle geçen sene şeyden çok şikayet edenler vardı. E, şeker de dengeyi sağlıyor. Asitleniyor ya turşu. E, bulanık oldu Yeşim Hanım diye yazanlar çok vardı. Çok güzel yıkamanız lazım böyle ova ova. Çünkü ne kadar yıkasam da benim de böyle bir iki kere bulanıklaştı. Benim neden oldu biliyor musunuz? Arıtma suyu kaynattım. Ondan oldu diye düşünüyorum. O yüzden bu sene kaynadı mı? He, kaynadı. Hazır suyla yapıyorum. Limon tuzu şöyle. Bu sene ne kadar geç kalsam da sonuçta yaptık. Geçen sene Barış yoktu. Dünyanın turşusunu yaptım. Bu sene Barış turşu çok seviyor. Ben turşu yapamadım. Eşcağızım da şey neydi? Biberi şey yapıyor bana. Şimdi beraber yetişeceğim. Beraber közleyeceğiz. Aman ayıklayacağız. Ben yorgunluktan ne dediğimi de bilmiyorum. Şimdi normalde bir çay bardağı üzüm sirkesi. Ben elma sirkesiyle bunu hiç yapmadım. Ablam yaptı. Ben bu kadar koyuyorum. Çünkü sirkenin baskın tadını turşuda sevmiyorum. Ama sizler seviyorsanız bence bu yeterli arkadaşlar. Hatta bir dahakine daha az dökeceğim. Hı, bence budur. Hangi Türk filmiydi Barış? Turşu.
Neşeli Günler.
Ha, neydi o? Sirkeli?
Limonlu mu sirkeli mi?
Limonlu, sirkeli mi? Hangisi Barış?
Fark etmez.
Bence limonlu. Ya bilmiyorum, annemden alışkanlık herhalde. Çok sirkeli tercih etmiyorum ben ya. Kornişon da bir kere daha alırım herhalde. Şimdi sirke de çok az olmaması lazım. Tabii ki. Şimdi arkadaşlarım tepsiyi de yıkayacağım. Patlıcanı közledim ya, ocak felçti. Bismillahirrahmanirrahim. Acı biber de koyduk. Şöyle acı acı olsun diye. Bir tanesinin su yetmeyecek sanırım. Ya da yetecek. Bunu bir hafta bekletin. Hatta dört beş gün. Ondan sonra çıkartın. Yiyin. Normal yerde, serin yerde böyle saklayın ama açtıktan sonra muhakkak dolaba koyun arkadaşlar. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle yapıyoruz.
Shorts videoda açıklamalı var. Geçen sene çektiğim için bu sene çekmedim. Instagram'da da var aynı şekilde. Yeşimli Günler. Oraya da beklerim sizleri. Zaten buradan özelden orada bir sürü arkadaşım var görüştüğüm. Çevirmeyeceğim. E, kapak çevirmek iyi değil dediniz ya. Ben de dediklerinize inşallah Barış bir sen kontrol edersin. Gerçi her sene ben yapıyorum ama sıcak geldi ya. Evet arkadaşlar. Küçüktü de nasıl büyük gözüküyor. Evet. Şimdi bezim de mahvolmuş ha. Hep şey sildik ya. Bunlar bir gece böyle bekleyecek. Dediğim gibi Allah nasip ederse açtığımda yine dört senedir yaptığım gibi açacağız. Kütür kütür yiyeceğiz sizlerle birlikte. Ne diyorsun?
İnşallah.
İnşallah Allah tabii nasip ederse. O zaman biz şimdi kalan işleri de yapalım. Bunlar böyle köşede. Ben bunların altına şey koyayım, tahta. Sıcak ya. Niyeyse böyle şey oluyor. Bir de üstlerine bir şey örtelim arkadaşlar. Biz işimizi garantiye alalım da. Dört tane. Bir dört daha yaparsak Allah nasip ederse yeter de artar. Evet şöyle. Üzerine de nerede o? Bunu örtelim şöyle. Çok da bir fark etmeyecek bu da ince ama olsun. Şimdi saat dokuz buçuk. Çayı demledim. Buraları temizleyeceğim. Şu bir, iki, üç, dört, beş poşet çıktı. Patlıcan iki poşet. Birazcık Yaren'e vermiştim. En yakın zamanda tekrar yapacağım. Şimdi şuraları, yerleri, merleri bir halledeyim arkadaşlar. Kapanışta gelirim. Evet, çayımızı falan içtik. Bulaşıklarımı falan makineye dizdim. Şu led biraz sarkmış. Ee, bunları inşallah birazdan yıkayacağım. Yalnız tatlılığına bakar mısınız? Ee, bunu orada gösterdim ama tekrar göstereyim. Şu kapağı, bunu bu şekilde saklama kabı olarak da kullanıyoruz arkadaşlar. Böyle. İstersek de bu kapakla böyle. Bunun aynısı yalnız bunun kadar büyük değildi. Hani desen de farklıydı. Ee, Yaren'in doğumuna ne kadar vardı hatırlamıyorum da. Ee, Bilecik'teyken böyle hani şey, Yaren'e çorba yaparım, kalan yemekleri koyarım, Yaren'e hemen pirinç unu falan yaparım diye almıştım. Şimdi bunu bir kaldırayım. Daha doğrusu yıkamaya koyayım da şunu atayım. Bunlarda tek sıkıntı e, bunları düşürmemeniz gerekiyor.
Onları şuraya bıraktım. Birazdan güzel yıkayacağım. Öyle bir saklama kabına ihtiyacım vardı. İyi oldu. Daha güzelleri, daha iyileri sizlerin olsun inşallah. Evet arkadaşlarım, bugün izlediğiniz gibi çarşıya gittik. Yine bir şey geçti şöyle. E, sahil çok kötüydü, gördünüz. Ben demin edit yaparken tekrardan böyle Barış'la güldüm gerçekten. E, cidden deniz beni bugün korkuttu, ne yalan söyleyeyim. Bir de onun hani böyle dalgaların o tarafa geçtiğini de gördüm ya geçen sefer. Ondan da korktum herhalde. Neyse sonra pazara gittik. Ee, çok pişman oldum. Patlıcanı az aldım. Ya araba da uzaktı ya açıkçası. Patatesiydi, soğanıydı falan derken böyle çok da yük olsun istememiştim ama neyse patlıcanın böyle bir iki hafta daha şeyi vardır diye düşünüyorum. Kornişon bir dört tane daha yaparsam yeter de artar. Çok şükür nasip oldu. Sonunda nasip oldu yani bu sene. Bir de size şey söyleyeceğim. Geçen sene kaynar suyla ilk defa e, aldığım biber var ya, onunla kaynar suyla biber turşusu yapmıştım ve geçenlerde açtım. Bir sene oldu. Harikaydı arkadaşlar. Ondan yine böyle iki üç kavanoz belki yapabilirim. Biber mesela bugün çok güzeldi. Hiç o an aklıma gelmedi. Daha biber hemen bitmez. Ondan yaparım. Zaten çok bir şey kalmadı. Bu sene böyle çok aman aman dolu dolu yapmıyorum. Geçen sene mesela fritözde patlıcan kızarttım. Karnıyarıklık koydum. Fasulye koydum. Ama bu sene onların hiçbirini koymayacağım. Allah sağlık versin ya, ne yapalım, bu sene de böyle olsun. Öyle işte bizim günümüz bu şekilde geçti. Umarım inşallah sizler de sıkılmadan keyifle, tebessümle izlemişsinizdir. E, şimdi editimi yaptım, kapanışı ekleyeceğim. Instagram'da Reels paylaştım. Takip edenler gördüler. Bursa Bülbül'ün şarkısını koydum. <laughs> Çok gülenler olmuş. Böyle dün ev halimle başım bağlı, işte leoparlı elbisem çektiğim gibi oraya da koydum. Şimdi oradaki yorumlar ve YouTube'daki yorumlar beni bekliyor tabii ki. Elleriniz kollarınız dert görmesin. O zaman müsaadenizi isteyeyim. Bugünlük bizden bu kadar olsun. Umarım inşallah keyifle izlemişsinizdir. Yarın inşallah burada tekrar buluşuruz. Kendinize iyi bakın. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.